Merhaba sevgili gençler. Ben 3B Koçluk ve Danışmanlık Hizmetlerinin kurucusu Zehra Çağlar. 2013 yılından beri profesyonel olarak öğrenci ve aile koçluğu yapıyorum. Yani siz öğrencilerle çalışıyorum. Önümüzdeki günlerde 26-27 Haziran'da yapılacak olan üniversite sınavını düşündüğümde sizlere nasıl katkı olabilirim diye düşündüm ve böyle bir video hazırlamaya karar verdim. Küçük bir teknik paylaşacağım arkadaşlar sizinle. Eminim sınav sırasındaki heyecanınızı yenebilmeniz, heyecan seviyenizi, stres seviyenizi dengeleyebilmeniz için çok büyük bir katkı olacak. Dilerseniz başlayalım, kısacık tekniğimize geçelim. Şimdi isterseniz videoyu durdurun burada ve bir kağıt ve bir kalem alın elinize. Hemen geçelim tekniğimize. Şimdi sınav sırasında yaşadığınız heyecanı ya da stresi, bunun tabii altındaki ismi siz koyacaksınız. Buna kısaca sınav stresi diyelim biz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve kendinizi sınav sırasında hayal edin. Kitapçığı açtınız. Soruları okuyorsunuz. Cevaplandırmaya çalışıyorsunuz. Ne hissediyorsunuz? Tam olarak sizde, bedeninizde neler oluyor? Oradaki negatif duyguyu bulmanızı istiyorum. Oradaki negatif duygunun adını koymanızı istiyorum. Adını koydunuz. Şimdi ölçümlüyoruz bu duyguyu. 1 ile 10 arasında ölçümlü olsaydınız kaç şiddetinde hissediyorsunuz? 1 en düşük, 10 en yüksek seviye. En şiddetli olan sayı 10. Böyle düşündüğünüz zaman bu duyguyu kaç şiddetinde hissediyorsunuz? Duygunun adını koyduk. Şiddetini ölçümledik. Ve şimdi bu duygu sizin bedeninizde nasıl yansıyor? Bedeninizde neler oluyor? Evet, şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Ve kağıdınıza şöyle bir çizgi çizmenizi istiyorum. Az önce duyguyu ölçümlemiştik ya. 1 ile 10 arasında demiştik. 10 en şiddetli, 1 en düşük seviye. 1 ile 10 arasında kaç şiddetinde hissediyorsunuz demiştim.
Varsayalım ki ben herhangi bir tahmin üzerinden gidiyorum. Siz kendi sayınızı yazın oraya. Varsayalım ki 8 şiddetinde sınav stresi hissediyorsunuz. Bunun altındaki duygu her neyse, bu negatif duygunun adını yazın buraya. Sizin hissettiğiniz negatif duyguyu yazın buraya. Ve bedeninizde neler oluyor? Bedeninizde olup biten şeyleri buraya yazın. Bunu da yazdıysanız şimdi tabii ki biz böyle bir negatif duygunun içinde olmak istemiyoruz, değil mi? Şimdi gelin bunu iptal edelim. Üzerine kocaman bir çarpı işareti çekin. Bu duyguyu iptal edelim şimdi. Bunu iptal ediyor olsaydınız bunun yerine ne olsun isterdiniz? Hangi duygu olsun isterdiniz? Size daha iyi hissettirecek, sınavınızı daha kolay, daha keyifli, daha dengeli götürebileceğiniz hangi duyguya ihtiyacınız var? Şimdi yeniden gözlerinizi kapatın ve tekrar sınavda hayal edin kendinizi. Şimdi pozitif duyguyu bulun. Hangi duyguya ihtiyacınız var? Hangi duygu olsaydı siz daha iyi bir sınav geçirirdiniz? Daha iyi hissederdiniz? Evet, pozitif duygunun adını bulun. Ve bunun şiddetini ölçümleyin. Kaç derecesinde hissediyorsunuz bu duyguyu? Şiddetini ölçümleyin. Ve bedeninizde neler oluyor? Bu duyguyu hissettiğiniz zaman bedeninizde neler oluyor? Evet, şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Yine kaleminizi alın elinize ve ölçüm tablomuzda bu pozitif duyguyu kaç şiddetinde hissediyorsunuz demiştim. Ben yine tahmini bir rakam söyleyeceğim size. Örneğin 3 seviyesinde hissediyoruz diyelim. Buradaki pozitif duygunun adını yazın. İhtiyacınız olan, size katkı sağlayacak olan, iyi hissettirecek olan pozitif duygunun adını yazın buraya. Ve bedeninizdeki yansımaları, yani bedeninizde neler oluyor? Bunları yazın. Bedendeki yansımalarını yazın buraya. Nasıl hissettiriyor size?
Neler hissettiriyor? Evet, bunu da yazdıysanız şimdi yeniden gözlerinizi kapatın. Kalemi bırakın elinizden ve yeniden gözlerinizi kapatın. Varsayalım ki sınavdasınız. Kitapçık önünüzde ve siz soruları çözmeye başladınız. Hissettiğiniz pozitif duyguyu düşünün. İhtiyacınız olan duygu bedeninizde dolaşsın. Bu pozitif duygunun adını söyleyin kendi kendinize. Bir ya da birkaç tane olabilir. Ve bedeninizde neler olduğunu gözlemleyin. Ve şimdi bu duygunun bir rengi olsaydı, bu hissettiğiniz olumlu, pozitif duygunun bir rengi olsaydı ne renk olurdu? Bu rengi gözünüzün önüne getirin. Ve bunun bir sembolü olsaydı, bir metaforu olsaydı ne olurdu? Uçan bir kuş olabilir, ağaç olabilir, güneş olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bir film kahramanı olabilir. Sizin içinizden ne geliyorsa, bu neye benziyor? Şimdi sol elinizin üstüne sağ elinizin işaret parmağıyla yavaşça dokunun. Gözleriniz kapalı. Hafif bir bası uygulayın ve derin nefeslerle hissettiğiniz o pozitif duyguyu, sınav sırasında ihtiyacınız olan o pozitif duyguyu tüm bedeninizde hissedin. İzin verin tüm bedeninize yayılsın. Rengi düşünün ve metaforu düşünün. Size bu pozitif duyguyu hatırlatacak olan renk ve metafor. Şimdi elinizi çekin. Gözleriniz yine kapalı. Tekrar aynı sağ elinizin işaret parmağıyla sol elinizin üstüne ve aynı noktaya tekrar dokunun ve hafif bir bası uygulayın. Tekrar sınav sırasında size iyi hissettirecek olan pozitif duyguyu düşünün, hissedin, rengi ve metaforu görün. Dilerseniz size iyi gelen sesler varsa o sesleri de duyun.
Tekrar elinizi çekin. Ve şimdi tekrar aynı noktaya aynı parmağınızla üçüncü kez dokunun. Ve tekrar pozitif duyguyu düşünün. Bunu hissedin. Bedeninizde neler oluyor? Hissedin. Rengi ve metaforu görün. Ve duymak istediğiniz güzel sesler varsa onları da duyun. Ve derin nefeslerle çekin bunları içinize. Şimdi tekrar elinizi kaldırın ve varsayalım ki gelecek haftadasınız ve sınavdasınız. Kendinizi sınavda görün. Girdiniz, başladınız soruları yapmaya. Sınavdasınız ve tekrar elinizin üzerine aynı noktaya aynı parmağınızla az önce uyguladığınız bası şiddetinde yeniden dokunun. İhtiyacınız olan, size iyi gelen o duyguyu yeniden söyleyin kendinize ve o duyguyu hissedin. Bedeninizde neler oluyor? Olumlu yansımalarını hissedin. Rengi görün ve metaforu görün. Evet, şimdi elinizi çekebilirsiniz ve gözlerinizi açabilirsiniz. Sınav gününe kadar bu çalışmayı dilediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Eminim sınavda size çok destek olacaktır ve katkı sağlayacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 3B Koçluk ve Danışmanlık olarak Instagram sayfamız, web sitemiz hepsi var. Bana ulaşmak isterseniz, soru sormak isterseniz lütfen ulaşın ve konuşalım. Katkım olursa çok sevinirim. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum hepinize.